MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 2. sınıf Türkçe kitabı sayfa 211, 212, 213 Bilim ve Kültür Yayınları 2. sınıf Türkçe kitabı Mete'nin Eşyaları Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları sayfa 211, 212, 213. 2. sınıf Türkçe kitabı Mete'nin Eşyaları Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları 2. sınıf Türkçe kitabı sayfa 211, 212, 213. Mete'nin eşyaları. Mete'nin eşyaları birer birer geldiler. Biraz kulak verelim. Bakalım ne dediler. Pantolon, çamur etme, toz etme, oynarken yırtma beni. Güzel giy, güzel çıkar, ütüsüz tutma beni. Ayakkabılar, çamura toza basma, boyasız koyma beni. Mete çabuk eskitme, taşlara vurma beni. Çoraplar, kirli isem kokarım, temizliğe öyle giy. Hoş değil yırtıklarım, dik yama öyle giy. 2. sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları ders kitabı sayfa 212 cevapları. Kitap, yapraklarımı yırtma, iyi kağıtla kapla. İyi arkadaşım ben, kitabını da sakla. Defter, boş yer bırakmadan yaz. Meteler defter yırtmaz. Kapla beni iyi giydir. Mete beni sevindir. Silgi, çantadır benim evim. Güzel taşı kaybetme. Yanlış yazdığın zaman yetişirim üzülme. Kalem, çabuk bitirme beni, ağzına alma emi. Çok bastırma yazarken ucumu kırma emi. Çanta, kitap defter kalemi. Silgiyi içine koy, dikkatli taşı beni, sıraya dikkatli koy. 2. sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları ders kitabı sayfa 213 cevapları. Eşyaları dinledi. Metecik şöyle dedi. Sizleri seveceğim, güzel kullanacağım, iyi koruyacağım, tertemiz tutacağım. Mete ve eşyaları böylece anlaştılar. El ele tutuştular, birlikte yaşadılar. Hasan Kallimci, Mete'nin eşyaları kısaltılmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.